Zoom'umuz var bundan sonra.
Direkt beynin küçük geliyor.
Tripod'dan tut aptal.
Bence sallanma yok.
Yürüyen tripod.
Bence çok da sallanma yok.
Bunu daha uzun bir sopaya takarsak süpürge gibi hiç sallanmaz.
Burada yakın çekim yapabiliyor muyuz?
Zoomlarsan yapar. Bir de yavaş yavaş yaklaştırıyor ya. İşte o geçişten bahsetmiyorum. Bak şunu yapmayacağız. Yap deminki gibi.
Çok güzel. Ne?
Böyle böyle yapmayacağız. Orada ara kesilecek, yana geçecek, anladın mı?
Şöyle tutarız bak.
Ver bak benim sana dediğim sahne geçişini söyleyeyim. Ver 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 ver.
Bu mu?
Bak şundan bahsediyorum ben. Konuşma bitti, tamam mı? Hop bisikleti devirme. Konuşma bitti. Tabi ışıklar ol ya tabi ışıklar olmayacak tepede. Sonra böyle zoom yaparak inecek.
Yeni sahne.
Yeni sahne aynen. Gökyüzünün mavi olduğunu düşün tabi.
Burnum zaten büyük, bir de buradan çek direkt.
Balık gözü efekti var, onu açsana. <laughs> Daha büyük.
Kardeşim ayıp değil mi? Yalnız öyle bir zoom yapmış ki hepinizde burnu geliyor sadece.
Bence bir
Yapma.
e bizi böyle neden boş boş duruyoruz?